Vajinal mantar çağımızın belası. Neden? Çünkü çok fazla tatlı tüketiyoruz. Beslenme dengemiz bozuldu. E, hormonlarımız dengesi bozuldu ve ondan sonra neden sık sık mantar oluyorum? Öncelikle yaşam şeklimizi değiştirmemiz gerekiyor. Yani şekeri aslında hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Çünkü mantar şekerle beslenen bir e, organizma. Yani nasıl bağırsağımızda mantar var, vajinamızda da var aslında. Biz bunları taşıyoruz. Bunlar fırsatçı patojenler. İyi olanlar öldükçe kötü olan mantarlar ürüyor. İyi olanlar nasıl ölüyor? E biz fast food yiyoruz. Biz gidiyoruz işte tatlı, şeker, pasta yiyoruz. Ne oluyor? Biz bağırsak bakterilerini besleyecek bir şey almıyoruz. Sadece mantarları besliyoruz. O zaman da vajinamızda devamlı mantar oluyor. Mantar nasıl belirti veriyor? İşte beyaz, e, lor peyniri gibi akıntılar, kaşıntı, sık tekrarlayan enfeksiyonlar şeklinde belirti veriyor. Burada ben hastalarımı öncelikle yaşam şeklini düzeltiyorum. Yani yediğine içtiğine bakıyorum. Nasıl besleniyor? Hangi vitaminleri alıyor? D vitamini ne durumda örneğin? E, asidik mi besleniyor? E, katkılı gıdalar çok yiyor mu? Bunlara önem veriyorum. Hijyeni nasıl? Örneğin e, giydiği, mesela günlük pet kullanımı kesinlikle mantar olmasını, nemli ortam, havasız ortam bıraktığı için e, mantar olmasını arttırıyor. Bunları düzenliyorum. E, bir diğeri sık yıkamak. Mesela oranın florasını bozuyor mu hastalarımız? Ona bakıyorum. Yani ben daha temiz olsun diye işte o bölge için özel jeller alıyorum, kremler alıyorum. O bölgeyi habire yıkıyorum. E oranın doğal florası, koruyucu florası da bu arada ölüyor. O yüzden biz doğal olan florayı koruyacağız. Yabancı patojen olan mantarı da böylelikle çoğalmasını engellemiş olacağız.